İncir uyutması için gerekli olan malzemelerimiz iki buçuk su bardağı süt, yedi sekiz kadar kuru incir. İncirlerimizi derin bir kasenin içine alalım ve üzerine geçecek kadar sıcak su dökelim. on on beş dakika kadar dinlendirip yumuşayana kadar bekleyelim. İncirlerimiz yumuşadıktan sonra suyunu süzelim ve bir kağıt havlunun üzerine alıp fazla sularını alalım. Ve incirlerimizi küp küp doğrayıp kasemizin içine alalım. Üzerlerindeki fazlalıkları da alalım. Uygun bir tencerenin içine iki buçuk su bardağı sütümüzü ekleyelim. Sütümüzü kaynatmadan ılıyana kadar ocakta tutalım. Şöyle serçe parmağını içine sokun. yedi sekize kadar saydınız mı sütümüz ideal sıcaklığa gelmiştir. Doğradığımız incirlerin üzerine sütümüzü ilave edelim. Sütümüzü mikserden geçirelim. Şu kıvamı aldıktan sonra servis kaselerimize paylaştıralım. Tatlımızı servis kaselerimize paylaştırdıktan sonra üzerine uygun bir kapla şöyle kapatalım. Ve temiz bir mutfak beziyle üzerini örtelim. iki saat kadar dinlendirelim. Tatlılarımız dinlendikten sonra üzerini açıp dilediğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz. Benim tatlılarım dört porsiyon çıktı ama siz isterseniz malzemeleri fazlalaştırıp daha çok porsiyon hazırlayabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.